Operasyonun adı ustanın borcunu hafifletme planı.
Oho! Biz de bir şey söyleyeceksin sandık ya.
Ali.
Bu muydu yani şimdi üçümüzü ilgilendiren konu?
Ama siz beni hiç konuşturmuyorsunuz ki ya.
Ne yapacağız abi?
Sigortadan alacağız.
Neyi?
Parayı.
Nasıl alacağız abi?
Burayı yakacağız. Yani patron yıllardır sigortaya bir para ödüyor sonuçta.
Oğlum biz mafya mıyız?
Abi yıllardır verdiği paradan biz de karşılığında küçük bir şey alacağız yani sigortadan.
Abicim sen mahalleyi yak istersen ha. Herkes zengin olsun. Nasıl fikir?
Sağ ol birader, çok güzel bir fikir.
Ben yokum.
A abicim tamam, başka fikir bulalım ya. Ali, Arife bekleseniz abi.
Ben şu kahveleri götürüp geliyorum.
Tamam.
Arife bir dakika dursana, bir şey anlatacağım.
Mahir yine ne var abi?
Abi bir şey anlatacağım ama Mahir yeter. Mahir saçma sapan konuşma falan filan demek yok, tamam mı? Sonuna kadar dinleyeceksiniz.
Tamam.
Ali, benim hırsız bir tanıdığım var.
Oo abicim ya.
Abi insaf ya.
Ya sonuna kadar dinleyeceğiz dediniz, bir dakika.
Abicim hırsız ne yapacak ya?
Buranın sigortası yok mu?
Hırsızlık sigortası.
He. Hırsız gelecek, bozuk dolabı çalacak, gidecek.
Mahir sen iyi değilsin abicim.
Niye abicim ya? Adam araba hırsızı zaten içeri girmiş ama tövbeli yani. Ben gideceğim, konuşacağım adamla, bir şekilde halledeceğim oraları. Ama gelecek, kimse üzülmeyecek yani.
Yapma ya.
Evet. Dolap gidecek, sigortadan para gelecek. Usta da ömrü hayatında ilk defa rahat bir nefes alacak.
Bilemedim şimdi.
Arife, bak dolabın fiyatı belli. Ustanın durumu malum. Biz daha ne kadar esnafın dolabıyla idare edeceğiz ya? Bir uyanın mevzuya.